Sağ olun. Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu bizlerleydi. Aslında biz Hakan abi sen uzun süredir faizler zaten artıyor konuşuyoruz ya.
Evet.
Bugün yine ilk sayfada Şebnem Turan'ın ihtiyaç kredi faizi 2,5 ayda 26,5 puan arttı var.
Aynen öyle.
60'lara dayanmış ihtiyaç. Bu biraz
60'lara dayanmış. Kamu bankalarında biraz daha şeyde aşağılarda olmaya devam ediyor. Herhalde o desteklemeye çabası kamu bankalarında biraz daha şartları da zorlayarak yapılıyor. Yoksa bankaların hakikaten durumu kritik görünüyor. Ama menkul kıymet tesisi gerektirdiği için 70 bin liranın üzerinde de kredi alınamıyor. Yani kamuda da.
Ya bu zaten vermek istemiyorum demek değil mi Hakan abi? Ya bu 60 da bence biraz abartı.
Aslında öyle, evet. Bana tabii gelme çünkü şu anda hani enflasyona baktığın zaman orası 44-45'te dolaşıyor. Ama 60'a çıkmış olması, aylık %5'i bulması faizlerin hakikaten yani bizde kredi yok.
Ya en azından seçime kadar uğramayın bize demek değil mi bu?
Bizde kredi yok anlamına da gelir.
Dün Ali Ağaoğlu ile yine kulakları çınlasın yayındaydık bizim Yatırım Finansmanı YouTube kanalında.
Hı
Aynı şeyi izleyiciler de sordu. Ya işte bankaya gidiyorum, tam kredi alacaktım 2-2,5 milyon. Banka dedi ki bir durun, bir seçim geçsin yeniden değerlendirme yapacağız dedi diyor şube müdürüm. Biz erişemiyoruz diyen çok vardı. Ali abi bankalar paranın üstüne mi yatıyor falan gibi böyle hani sorduk <laughs> biraz daha rahat bir şekilde.
hı.
Ali abi dedi ki ya Barış, bankalar paranın üstüne falan yatamaz, yatmak da istemez. O para ellerini yakar dedi.
Hı. Evet.
Bankacılığın işi parayı alıp plase etmektir dedi.
Tabii.
Yani bu aracılık işidir dedi. Bu muhtemelen biraz da seçim öncesi belirsizliğin, hani o tablonun nasıl netleşeceğini görmeden bir harekete, bir krediyi biraz daha ne diyelim erteleme süreci gibi geliyor. Yani pek vermeyelim. O yüzden faizler yoksa %60 da yani bu da çok aşırı yüksek. Tamam bizim politika faizimiz 8,5 diyoruz, olur mu diyoruz ama 60'da
Tabii şu an için İşte maalesef kredi yani reel sektörün aldığı yani ticari krediler başka rakama geldi, ihtiyaç kredisi başka rakamda, politika faizi bambaşka bir yerde. Ya faktoringler zaten faktoringler 60'ı geçmişti biliyorsun, hatırlıyorsan.
faktoringler değil mi bak? Bambaşka.
Şimdi mesela bir bakmak lazım faktoring ne oldu? Yani belki o daha da yukarıya çıktı. Belki 70'leri buldu, 70'in de üzerine çıktı. Yani öyle bakınca dediğin doğru. Şebnem Turan da bu cepheyi iyi izliyor ama aylık %5'in üzerinde çıkan %60 bandına ulaşan bir ihtiyaç kredisi faizi, katılıyorum.
Hı hı.
Ya bize bu ara gelmeseniz daha iyi faizi de denilebilir, ilanı <laughs> denilebilir.
Seçimden sonra görüşelim faizi.
Yani olmaz. Yani bu zaten ben çok da talep olacağını da zannetmiyorum. Hani böyle yana yakıla İhtiyacı olanlar açısından belki bir durum olur ama onlar da zarar görecektir bundan.
O yüzden kredi kartı nakit avans bu kadar çok hayatiydi değil mi?
Aynen. 1.36 orada tabii ki çok müthiş bir avantajdı.
Müthiş avantaj.
O geri geldi.
Ya tam da gelmedi diyenler de var Hakan abi.
Ya evet, evet doğru, haklısın.
Zeynep Hanım'a döneceğim ama sana da geliyor mu o şikayetler?
Geliyor, geliyor şikayetler. Tam bulunamıyor, işte yeterince para çekilemiyor filan.
Hani düzenlemeyi Merkez Bankası kaldırdı ama bankalarda hala eskiye biz dönmedik diyen çok kişi var.
Evet. Yani şimdi banka banka bakmak lazım. Çünkü bankadan bankaya fark ettiğini de ifade ettiler. Yani bazı bankalarda hiçbir sorun yok. Hiçbir şey yani normal olarak veriyor. Çok genelleşmiş gibi görünmüyor ama bazı bankalardan bu şikayetler geldi.
Peki. Zeynep Gürcan.